Kapı açılsın.
Neyin bırakalım Barış abi?
Merhaba.
Nasılsın Aleyna?
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsun, hemen biraz kısaca bahsedelim.
Maşallah.
Ay hiçbir yeri göremiyorum.
Yine tarzsın.
Ay <laughs> o kadar ışık var
<laughs>
Dur, benim yanımda ne bilirsin bak.
ki.
Baba şöyle bir şey
Ee, iyiyim.
Bizim kameralar ışığı senin ışığın herhalde biraz.
Teşekkür ederim. <laughs> İyiyim.
<laughs> Nasılsın? İyi misin?
Siz nasılsınız?
İyiyiz herhalde, kardeşinle akşam yemeğine mi?
Evet, bir yemek yiyelim sonra evimize dönelim dedik.
Nasıl gidiyor ilk yeni şarkına? Yorumlar şu yazdı. Yalan oldu gibi yorumlar yapılıyor. Az dinlendi. Yorumları yapıldı.
Ee, yani şey, bir sürü bir sürü yorum var. Herkes görmek istediğini görür.
Elini indir biraz.
Ee, şarkım diğer şarkıların çıktığı günkü kadar çok tabii izlenmedi. Normal olan ve olması gereken de buydu. Çünkü biliyorsunuz ülkecek çok zor bir dönem geçiriyoruz.
Evet.
Ee, yastayız yani, üzülüyoruz. O yüzden ben de zaten şarkı hakkında uzun bir süre paylaşım hiç yapmadım. Zaten altı gün oldu çıkalı. Çıktığı günün beş saat sonrası zaten çok üzücü bir haber aldık. Öyle bir haberden sonra da hiçbirimizin şarkı dinleyecek ya da şarkı paylaşacak hali yoktu. Olması gereken oldu. Ee, şu anlık yani hepimiz çok üzgün durumdayız. Zaten o yüzden e, konu artık başka bir yerde.
Ya şöyle şöyle söyleyeyim.
Üzülüyoruz.
Sosyal medyada yorumlar yapılıyor şarkı işte. Sözleri beğenilmedi, klibi beğenilmedi diye, çok durgun şarkı diye.
Klip durdurulacak gibisinden bir haberler falan da çıktı.
Ha, onlar doğru değil. Klip tabii ki de durdurulmayacak. Ee, beğenen olur, beğenmeyen olur ama benim şarkılarımın hepsi zaten ilk çıktığımda biraz tepki çekiyor. Bu arada ben hayatımda e, böyle en detaylı, en özenilmiş, en e, nasıl diyeyim, altı içi dolu yorumları bu şarkıda aldım ve çok şaşırdım. E, çok kaliteli bir kitle, çok altı dolu böyle e, çok bilen bir kitle, çok güzel yorumlar yapmış.
Canım kamerayı bir tık geri alsın kendini.
Zaten e, benim amacım bu şarkıda bu sefer e, tüm herkesin zevklerini değil, zevklerini beğendiğim insanların benim zevkimi anlayabilmesiydi.
Geri alsın kamerayı bir tık, aynen. Kardeşini görüyorum ya.
Bu değişik bir projeydi. Çok da içime sindi.
Şu anda öyle bir konuş.
Ben projem hakkında e, mutluyum çok.
Süper. Ya öyle söylediniz ki sanki böyle sizin e, biraz küçük yaş grubu sevenleriniz var. Gerçekten konserlerinizde biliyorsunuz yani sekiz on yaşındaki çocuklar da var ama şu anda söylediğiniz sanki böyle üst şey yaş grubuna.
Evet. Hiç yaşla alakası yok. Sadece vizyon olarak daha farklı bir kitleye hitap ettim. Genele hitap eden bir klip çekmedim.
Tamam söyle.
Bu yüzden genelin yorumunu da aslında çok fazla dikkate almıyorum. Çünkü bu sefer zaten bu klibi ve bu şarkıyı ben birazcık daha başka bir kitleye yaptım. İki kitle de benim canım. Ee, iki kitleye de hitap etmem gerekiyordu. Bir projede onlara hitap ederim. Bir projede o, aa bu şarkı değil başka şarkı istiyoruz diyenlere de o şarkıyı veririm.
Öyle gider böyle. Bu kariyer böyle bir şey. Benim kariyerim böyle bir şey.
Aleyna peki annenin babası, annenin babanın sana karışmasını, hani müdahale etmesini seviyor musun?
Anneler babalar çocuklarına karışır. Onlar zaten annem babam her zaman onların e, arkasındayım. Bir yanlış yaparsa da tabii ki de onlarla aramda konuşur, bunu halletmeye çalışırım. Onlar anne baba, onlar bizler gibi profesyonel değiller.
Yani şu, şu sebepten geçtiğimiz günlerde Demet Hanım'la ilgili bir
Bazen aynen bazen hani onlar profesyonel olmadığı için bazen akıllarına bir şey gelir, sosyal medyaya yazar, basın yazacak mı, medya yazacak mı bilemezler bile, yazarlar. Bazıları da asılsız haberler biliyorsunuz zaten. Asılsız olanların herkes farkında. Biz şimdi içeri gidelim, üşüdük
senin adına karar
Gitmeden önce bir şey daha
birazcık.
ver, senin adına karar vermesini hoş görüyor musun?
sorayım. Evet.
Teşekkür ederiz.
Seviyor musun?
Peki ayrılma bir barışma olur mu?
Peki son olarak son olarak da kıyafetinle, taktıklarınla gerçekten şık görünüyorsun. Sürekli farklı şeyler giyiniyorsun, markada giyiniyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, peki aylık gideri ne kadar?
Söylemem.
Aşağı yukarı iki yüz bin,
Vallahi söylemem.
üç yüz bin.
Çok ayıp. Yani para şeyi söylemek çok ayıp. Ay yani söylemem.
Peki ikinci el giyer misin?
<laughs>
Böyle pazardan alışveriş yapar mısın?
Ya güzel olduğu sürece ben vintage kıyafet bir kere giymişliğim var.
Güzel olduğu sürece giyerim diyorsun.
Giyilebilir tabii ki.
Peki sürekli sponsor mu giyinirsin yoksa kendi para verip de mi alırsın?
Hiç zero sponsor. Ben hiç reklam yapmadım.
Sponsor.
Yok.
Genelde sanatçılar sponsor üzerinden giyinir ama.
Kendim. Yok, ben kendim alın terimle kazanıp alıyorum. Tabii ki çok güzel bir marka olduğu zaman yollayınca giyiyorum ama genel olarak ben. Tabii ki ben. Her zaman ben. Teşekkür ederim.